Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda C Sharp'ta bir Excel dosyasında herhangi bir sütundaki verileri list içerisine nasıl aktarırız, bunu göreceğiz. Örneğimizde bu Excel dosyasını kullanacağım ve buradaki isimleri, rastgele isimler var burada. Bunları list içerisine alacağım. Daha sonra bu list içerisine aldığım bu isimlerle bazı işlemler yapacağım. Atıyorum içerisinden beş tane rastgele ismi seçip görüntüleme gibi. Bu tarz işlemler yapacağız. Hem list kullanımı hem de Excel bağlantısı nasıl yapılır, bununla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Şimdi örneğimize geçeceğiz. Şöyle bir yeni bir form açıyorum. Windows Form. Burada öncelikli olarak bir buton. Daha sonradan e, bazı değişiklikler yaparız. Bir tane list box alayım. Evet, şöyle bir list box'ımız olsun. Bu ve e, bunun içerisine verileri getireceğiz. Şöyle dursun şimdilik. Evet, bununla ilgili şunun adını değiştirelim, text özelliğini. Evet, verileri getir diyorum. Evet, burada list box'ım. Şöyle biraz fontlarını da büyüteyim. Daha rahat görelim. Şöyle on altı yapsak herhalde yeterli. Verileri getir butonuma bastığım zaman Excel bağlantısı yapacak ve buradaki list box'ın içerisine bunları atacak. Ama biz e, arada list kullanacağız. Normalde kullanmadan da bunun içerisine atabiliriz ama dediğim gibi farklı bazı işlemler de göstereceğim list kullanımı ile ilgili. O yüzden e, örneğimize başlayalım. Örneğimizde Excel e, az önce göstermiştim içeriğini. Burada ad ve mail bulunuyor. Ben sadece isimleri alacağım. Personel liste nokta x l s x dosyamız. Bu benim bilgisayarımda D sürücüsünde arkadaşlar. E, bunun içerisinde de personel diye bir e, sayfa var. Bunun üzerinde e, çalışacağım ben. Şimdi şöyle butonumuza tıklıyoruz ve başlıyoruz. Şimdi şunu yapıyorum. Bir list oluşturalım. List string türünde, burada isimleri alacağım için string diyorum. Evet, burada ismine de ne verelim? Kişiler desek, kişiler diyorum. Eşittir New list string diyerek bunu şöyle tamamlamış olalım. Kişiler isminde bir liste oluşturduk. Bunu butonumuzda kullanacağız daha sonra. Evet, bağlantımız için gerekli bazı nesneleri de oluşturmamız gerekiyor ama öncelikli olarak e, using system nokta data nokta O L E D B diyerek kütüphanemizde ekleyelim. Evet, burada şimdi bağlantımız için O L E D B connection gerekiyordu. O L E D B connection ismine con dedim. Bir tane O L E D B command oluşturalım. Şöyle C M D ve e, O L E D B data reader kullanacağım. Data reader. Buna da D R ismini verelim. Şimdi e, bağlantı cümlemizi yazacağız. Excel'deki bağlantı cümlemizi yazacağız ama ben bunu direkt olarak e, yazılım kodlama sitesi, mutlaka zaten e, bir şekilde girmişsinizdir. Yazılım kodlama sitesinde şöyle arama kısmına connection string yazacağım. Connection string yazıp şöyle aramaya basıyorum. Yani tekrar uğraşmayacağım. Kopyalayacağım bu bölümden. Evet, burada e, bağlantı cümlesi connection string örnekleri diye bir konu var. Buna tıklıyorum. Evet, burada e, access için bağlantı cümleleri, işte parola, kullanıcı adı vesaire varsa bunlarla ilgili uzak bağlantı nasıl yapılır gibi farklı şekillerde bağlantı cümlelerini görüyoruz. En altta da Excel ile bir bağlantı türü var. Şunu alıyorum. Belki tırnaklar e, sıkıntı çıkarabilir ama bakacağız. Bunu bir kopyaladım. Evet, şimdi bunu kullanacağım. E, geliyorum, butonumun içerisindeyim. Burada e, verilerim gelecek. Bağlantımı oluşturuyorum. New O L E D B Connection diyorum. Ve buraya yapıştırıyorum. Evet, tahmin ettiğim şey oldu. Bu tırnaklarla ilgili sıkıntı oldu. Arkadaşlar, şu tırnakları normal tırnağa çevirirsiniz. Eğer sizde de böyle bir şey olursa. Evet. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Burada bağlantı cümlemizi e, oluşturmuş olduk. Microsoft Ace O L E D B on iki nokta sıfır şeklinde. Şimdi tabii burada değişiklik yapmamız gerekiyor. Benim e, dosyamın ismi personel liste idi. E, D sürücüsünde burada herhangi bir sıkıntı yok ama sizin dosyanızın konumunu da burada belirtmeniz gerekiyor. Ben sadece ismini değiştireceğim. Personel Liste X L S X dosyası şeklinde ayarladım. Evet, şimdi Enter'a basıp e, devam ediyorum. E, şimdi de sorgumu yazacağım. C M D O L E D B command e, ile oluşturmuş olduğum nesnem C M D'ydi benim. C M D eşittir new O L E D B command diyorum ve e, sorgumu burada oluşturuyorum. Tüm kayıtları çekeceğim. Select e, yıldız from. Evet, şimdi burada e, sayfa ismini yazacağım. Excel'de şu şekilde yapıyoruz. Köşeli parantez açıyorum. Sayfamın ismi benim burada işte personelmiş. Ben personel yazacağım. Personel. Sonuna da bir dolar koyuyoruz. Bu şekilde. Evet. Daha sonra e, virgül bağlantımızı da ayarlayalım. Ve e, C M D nesnem de hazır şu an. Bağlantımızı açalım. Bağlantıyı açıyorum ve şimdi e, data reader'ımızı dolduracağız. T R eşittir evet, C M D nokta execute reader diyelim. Aç kapa parantezimizi yaptık ve şimdi while döngüsüyle bunları e, listeme atmaya geldi sıra. While döngüsü için while diyorum. E, parantezimizi açalım. T R nokta read diyoruz. Evet. Süslü parantezimizi açtık. Burada bizim e, listemize kişiler ismini vermiştik. E, bir listeye eleman eklemek için kişiler listemizin adını yazdıktan sonra add dememiz yeterli. Burada neyi ekleyeceğim? Ben data reader içerisindeki verileri eklemem gerekiyor. Bunun için de T R yazıp köşeli parantez e, tırnak açar içerisinde e, burada ad, benim başlığım burada ad olarak gözüküyor. İşte mailleri almak isteseydim mail yazacaktım. Buraya geliyorum ve ad yazıyorum. Evet. Burada e, noktalı virgül bunu ne yapıyor? Obje string'e çeviremedim diyor. To string ekliyorum. Şöyle. Evet. While döngüsünde e, listeme ekleme işlemini, işlemlerini de yaptım. Artık başka bir şey kalmadı. Bağlantımızı da kapatabiliriz demektir. Evet. Son nokta.
Close dedik. Artık listeye ekleme işlemleri tamamlandı. Ben bu listeyi istediğim gibi kullanabilirim. Tabi örneğimize bakarsak listbox koymuşuz. Şu an çalıştırsak da gelmeyecek. Biz bu listeyi listbox'ın içerisine nasıl e, atabiliriz? Hemen şöyle yapalım. Bir for each döngüsü işimizi görecektir. Şöyle for each yazıyorum. Tab'a bastım. Bir daha tab'a bastım. Evet, kendisi burada oluşturdu. Var item. Evet. Biz kişiler demiştik listemizin adına. Hemen şurayı kişiler olarak değiştiriyorum. Item kalabilir ya da işte buna kişi diyelim. Şöyle silmemiş. Şöyle. Evet, kişi dedim. Evet, for each döngüsü listemizin tüm elemanlarını e, dolanacak. Burada kişi diye bir değişkenim var. Bunun içerisine alacak her defasında. Ben de bunu şimdi listbox'ın içine eklemek istiyorum. Listbox bir nokta items nokta add şeklinde komutumu kullanabilirim ve kişiyi ekle diyorum. Evet, bu tüm liste boyunca bu işlemi tekrarlayacak ve listede dolanarak buradaki kişilerin tamamını ekleyecek şu an. Bunu bekliyoruz. Şöyle bir çalıştıralım. Verileri getir diyelim. Ee, şöyle bir bakalım. Bu arada e, kapatabiliriz de dosyamızı. Bununla ilgili de olabilir hatamız. Veya şu tırnaklarla ilgili bir şey de olabilir. Evet. Burada tırnaklarla ilgili şurada bir tek tırnak vardı. Şu tek tırnak yapalım. Ee, onun haricinde evet, dosyamızı da kapatalım artık. Kaydetmesin. Fark etmez. Evet, başka bir hata var mı bakarız. Evet, çalıştırdım. Verileri getir dedim. Ee, yerel makine kayıtlı değil şeklinde bir hata aldık. Ee, burada Microsoft A C E O L E D B on iki nokta sıfır e, yerel makine kayıtlı değil hatası alırsanız, e, bununla ilgili de aslında e, yazı yazmıştım. Neler yapmak gerekiyor diye. E, şu an altmış dört bit olarak kurulu. E, o yazıyı da göstereyim bu arada size. Microsoft A C E eğer şöyle yerel makine yazıp aratırsanız yerel makine şeklinde Evet. Burada şu konu yerel makine kayıtlı değil hatasının çözümüyle ilgili e, bir yazı yazmıştım. Burada e, şunları yapacaksınız diyor. Tabii bu yazı biraz e, aslında eskidi. Any C P U çöz-, seçilerek sorun çözülebilir diyor ama şurada önemli nokta bu kısım arkadaşlar. E, eğer ilk defa böyle Access ya da Excel gibi veri, e, veri çekmeyle uğraşıyorsanız e, Access Database Engine kendi sitesinde Microsoft'un, buradan linke tıklayıp download deyip bizim şu an altmış dört bit olduğu için bunu indirmeniz gerekiyor. Benim cihazımda şu an bu yüklü. O yüzden indirme yapmayacağım. Yapacağım tek şey şu an burada Any C P U seçili. Şunu Configuration Manager diyeyim. Evet. Burada Any C P U değil de X altmış dört olarak, e, ayarlıyorum. Close diyorum. Evet, şu an burada X altmış dört seçili. Şöyle biraz büyütüp şu kısmı X altmış dörde getirdim. Şimdi tekrardan deniyorum. Evet, verileri getir diyorum. Evet, şu an sorunumuz çözüldü. Ee, verilerimiz geldi. Tabi dediğim gibi hiç list kullanmadan direkt list box'a da atabilirdik. Yani biz şunu, şu kısmı direkt olarak, e, listbox bir nokta items diyerekten, e, alabilirdik de. Ama, e, liste kullanmayı tercih ettim. Bunu da göstermek istedim. Şimdi mesela şöyle bir şey yapalım listeyle ilgili. İçerisinden burada rastgele, e, beş kayıt getirmeyi görelim. Şunu da birazcık azaltayım ben. Şöyle on beş tane kalsın yeterli. Bunların içerisinden üç beş tane kayıt nasıl getirebilirim? Bunu da göstereyim. Şöyle değişik bir yöntem uygulayacağız. Evet. Öncelikli olarak biz global olarak tanımladığımız için bu kişileri farklı bir butonda da olsa bu, e, listeyi göreceğim demektir. Hemen şunu şöyle bir, bir tane daha buton olsun. beş e, tane rastgele dediğimiz gibi kayıt alacağız. Evet. Onları da şu kısımda şunun ismini değiştirelim. Rastgele, şöyle rastgele, rastgele <clears throat> getir diye bir ismi olsun. Şöyle, tamam.
Evet, şimdi burada rastgele nasıl getirebiliriz? Şöyle yapabilirim. Kişiler e, listemde bunun belli bir sayısı var. Ben bu sayıya ulaşabiliyorum. Kişiler nokta count e, özelliğini kullanarak yapabiliyorum. Şöyle ki message box, şöyle hemen bir denemesini yapalım. Show dedik. Evet, kişiler nokta count sayısını e, göstersin. Şöyle nokta to string diyelim. Şöyle bir bakalım. Evet, şu an sıfır dedi. Şunu yanlış yaptık herhalde. Tabii e, öncelikle oluşturmadığımız için önce oluşturalım. Evet, şimdi sayısına bakalım. on dört olarak gösterdi. on dört mü gerçekten? Hemen bakalım. Biz on beş dedik ama başlığı saymamıştık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane kayıt var. Tamam, sayısına ulaşıyorum. Şimdi şunu yapacağım. Rastgele olduğu için burada evet, sayıyı on dört olarak aldık. Güzel. Şimdi rastgele sayı üretmek için random sınıfını kullanabiliriz. Şöyle random, buna da R N D diyelim. New random diyelim. Şöyle. Evet. R N D nokta next. Burada işte sıfırdan başlıyor indeks numaraları list, e, listelerde. Aynı dizilerde olduğu gibi sıfırla e, kişiler count, yani buradaki on dört arasında bir sayı tutsun. Evet, bunu yaptığımız zaman e, şöyle bir şey oluyor. Bunu da hmm, bir değere atayalım. Int tutulan diyelim hadi. Tutulan eşittir. Evet. Message box nokta show dedik. Şöyle yapalım. Tutulan birleştirelim. Bakalım her defasında farklı tutacak mı? Evet, verilerimizi getirdik. Evet, tutulan on bir. Bir dahaki basışımda tutulan üç şeklinde on üç gibi düzgün çalışıyor. Peki o zaman ben şunu yapabiliyorum. ListBox ikiye bunu eklemek istiyorum. ListBox iki nokta items nokta add diyorum ve e, indeks numaralarını elde ettiğime göre ben şunu yapabilirim. Kişiler E, tutulan desem şöyle bakalım. Bu arada e, list veya sonra yaparız bu işi. Şöyle hemen bir çalıştırıp bakalım. Bu verileri getirme işlemini de e, ta, direkt form yüklendiği zamana da ayarlayabiliriz. Evet. Bunu getirdi. Bir daha basıyorum. Farklı getirdi gibi. Evet, şimdi rastgele beş tanesini getirmesi için bu işlemleri nasıl yapabiliriz? Hemen bir döngü içerisine alabiliriz. Şöyle kaç tane istiyorsak artık bir for döngüsü oluşturalım. Evet. Ee, toplamda işte sıfır, bir, iki, üç tane getirmek istiyorum. Şöyle geldim. Kes dedim ve içerisine yapıştırdım. Şimdi çalıştıralım. Rastgele buradan üç kayıt getirecek. Rastgele getir diyorum. Evet. Bunları yaptı ama e, iyi oldu. Şöyle iki tane aynı kişiyi de getirdi. Bunu yapması da iyi oldu. Biz şunu yapalım o zaman. Bu bir sayı tutuyor ve ekliyor. Daha sonra bu eklediğini biz listeden çıkaralım ki bir daha hmm, aynısını tutma şansı kalmasın. O zaman şunu yapabiliyorum. Listemin adı benim kişilerdi. Kişiler e, nokta remove remove da remove'un kullanımı ile ilgili string e, olarak bir parametre istiyor. Remove at'e geliyorum. Burada indeks numarası yeterli benim için. E zaten ben burada rastgele indeks numarasını vermiştim. O yüzden remove at kullanıyorum. Şöyle remove at diyorum. Parantez açıyorum ve burada tutulan sayı neyse bu indeksi burada listbox'a ekledikten sonra sil diyorum. Evet, bu direkt liste içerisinden silindiği için ikinci adıma geçtiği zaman bu olmayacak. Tabii bizim e, kişiler count buradaki değerimiz de bir azalmış olacak ve ona göre bir sayı tutacak. Yani ilk etapta on dört, sıfır, on dört arası iken bunu sildikten sonra zaten o kişi olmayacak. sıfır on üç arası, bir dahaki adımda sıfır on iki arası, on bir arası şeklinde deneyecek. Mesela bunu çoğaltsak dahi şöyle diyelim on dörtten on seçeceğimizi düşünelim. Evet, bakalım şimdi on tane farklı kişi seçecektir. Hemen kontrolünü de yapalım. Verileri getirdim. Evet, on dört kişi var. Rastgele getir dedim. Bakın on tanesi de farklı olacaktır artık. Çünkü zaten seçileni e, listeden çıkartıyor.
O yüzden yani ben şunu tekrar yazdırsam e, listemde geri kalan e, dört tane veriyi yazacaktır. Veya kaç tane kaldıysa bunları yazacaktır. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi e, verileri çekerken şöyle list box'ları da temizleyelim. Listbox iki nokta items nokta clear diyelim. Her basışımda e, temizlensin. Bu kısmı da form load kısmına alacağım. Şöyle butonla uğraşmayayım. Direkt gelsin bana bunlar. Şöyle cut dedik. Buton birdeydik. Şöyle forma çift tıklayalım. Form load event event'ına böyle yapıştır diyelim. Kaydedebiliriz. Artık form yüklendiği zaman direkt olacak. Listemde oluşturulmuş olacak. Evet. Rastgele getir diyorum. Burada on tane öğeyi getirdi. Kaç tane istiyorsak, istersek bunu bir text box'tan da alabiliriz artık. E, for döngümüzü e, buna göre oluşturmamız lazım. Ben atıyorum üç tane kişi seçmek istiyorum rastgele. O zaman for döngümü bu şekilde getirdim. Artık üç tane kişiyi seçti. Bir daha bastığımda farklı üç kişi olacak şekilde e, bunu yapıyor. Tabii bu azaldıkça, şu an bu hatanın sebebi azaldıkça üç seçecek üç kişi kalmamasıydı. Bunu da duruma göre listeyi yenileme yöntemiyle de çözmek mümkün. Şöyle tekrardan baktığımız zaman bu şekilde. Yani tek bir butonda bu listeyi tekrardan yenileyip üç taneyi seçebiliriz. Evet arkadaşlar, list kullanımı ile ilgili bir örnekti. Artı Excel'den veri çekmeyi de görmüş olduk. Yorumlar kısmında diğer sorularınızı alabiliriz, yorumlarınızı alabiliriz. Kolay gelsin.